Kızlar, kızlar uyanın be! Bu ne hal, bu ne hal? Üsküdar'da sabah oldu. Hey kızlar, geberdiniz mi be? Güzelim kerhaneyi miskinler tekkesine çevirdiniz. Kıpırdatın kıçınızı, hey!
Senin babanın ağzına sokarım o tepsiyi!
Şşş, aman ha, sakın ha! Bugün burada öyle sinli kaflı konuşmak yasak. Aman öyle inmeydi döttü, aman ha! Önemli konuklarımız var bugün.
Ne konuymuş ulan? Tekerleklerin şahı! Şeylerini mi getiriyorsun buraya?
Hayır yavrucuğum, bunlar sizin şeyleriniz.
Neylerimiz ulan? Kafamı bozma!
Kurtarıcılarınız. Yersiniz efendim. Kızlar, kızlar canlarım benim. Canlanın biraz. Yırttınız hadi gene. Kurtarıldınız. Fuhuşunuzla mücadele edildi. Yırttınız.
Ne oluyor be?
Uyan, giyin, toparlan. Kendine çeki düzen ver. Hadi nunuşum benim. Vay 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 vay. Ne o kızlar, siz de mi huy değiştirdiniz yoksa?
Aa.
Oo iyi. Hemen sepetleyin herifi, Melahat ablanız geliyor ona göre.
Kadınlık onurunun ayaklar altına alındığı bu pislik yuvaları, yoksul fakat namuslu genç kızlarımız içinde korkunç birer tuzak olma niteliklerini sürdürmektedir.
Aferin.
Bu ne gürültü be sabah sabah?
Üstelik bu işi meslek haline getirmemiş olan...
Ne oluyor lan? Öt yoksa!
Fuhuşla Mücadele Dernekleri Genel Başkanı Sayın Seniye Gümüşçü hanımefendi lütfetmişler. Fakirhanemizi ziyaret edeceklermiş efendim. Öğrendiniz işte. Her yer pırıl pırıl olacak. Herkes en güzel giysilerini giyecek. Bütün bu... Ay. Bana bakın. Bana Selin, Seloş, Nonoş, tekerleklerin şahı, Lubunya diyenin ağzını yırtarım. Selahattin abinizin ya da kısaca Selo. Bugünlük.
Dağılın lan dağılın! Mektep mi bura, evinize?
Bayram mı var ulan? Çingene bayramı mı?
<coughs> Evet, evet! Ne oluyor ya böyle sabah sabah?
Siz nikah mı kıyıyorsun Kerim abi?
Biz aşk satarız, sermayedir hepimiz. Biz aşk satarız, emeğimiz terimiz. Artık aşk paradır, gönlümüzde yaradır, alnımızda karadır. Bizim gibiler için.
Dikkat, dikkat! Kesin şamatayı be! Ha! Delikanlı! Fuhuş istikametinden gelip kurtuluş istikametine gitmekte olan Şirinsen Turizm sayın yolcuları. Kerhaneniz hareket halindedir. Yolcularımızın yerlerini almaları kaptanımız tarafından önemli rica olunur. Nasıl kızlar, kıyafetimi beğendiniz mi? He?
Bana bakın kızlar! Kızım! Sel anlattı mı dalgayı? İyi. Karı şimdi soru moru sorar size, fazla lagara lugara etmek yok. Düştük bir kere dersiniz. Kader dersiniz. En iyisi pek çenenizi açmazsınız, olur biter. Zaten başımız dertte bugünlerde.
Sen gelmiyor musun?
Avukata kadar gideceğim. Boş bulunursak yakında sokakta buluruz kendimizi. Neyse, gelen paçozları bir an önce sepetlemeye bak. Oh, arada Ragıp abinin hatırı olmasaydı.
Genç kızlarımız, size sesleniyoruz. Fukaralık etini ve iffetini satmanın mazereti olamaz. <laughs> Hey durun, gıdıklanıyorum. Ay anne!
Üstelik bu fuhuş yuvalarına evli ve çoluk çocuklu kimi bayların bekarlar kadar...
Ne o tatlım, yeni misin sen?
Kiralık bir ev varmış burada.
Heh.
Komisyoncu gönderdi de ben de...
Malum malum, geç şöyle, komisyoncuyu boş ver. Şimdi işimiz çok, doğru yukarı.
Ama ben...
Uzatma tatlım, anlaşırsınız nasıl olsa, hadi. Hadi ama, ver bakayım şunu. Hadi yürü. Neler varmış bunun içinde? Yürü hadi, çabuk biraz.